Anne. Anne iyi misin?
Sana ne benim iyiliğimden?
Beni terslediğine göre gayet iyisin.
Bana bak. Başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi biliyorsun değil mi? He?
Anne Ramazan Ramazan huzursuzluk çıkarma istersen.
Sen bu evde olduğun sürece huzursuzluk bizim göbek adımız Feride Hanım. Dün gece baban Ceylan'a senin yüzünden bu kadar yüklendi.
Anne yeter. Ya senin ayağına taş değse benden biliyorsun. Bak sen iyice saçmalamaya başladın artık. Ama ben sana uymayacağım. Gidiyorum.
Ne oluyor Hasibe? Gözünü açar açmaz kıza mı sarıyorsun?
He, sen benim oğluma kızıma sararken iyi ama değil mi?
Bakın bugün benim için çok özel ve önemli bir gün. Babacığım. Defile bu akşam iftardan sonra mutlaka gelin olur mu? Lütfen.
İnşallah kızım. İnşallah.
Tamam çıkıyorum ben.
Hasibe ne istiyorsun şu kızdan Allah aşkına?
Bir defolup gitsin istiyorum Faik, anla beni artık.
Sana söyleyecek tek kelimem yok. Allah seni ıslah etsin.
Ya. Defileymiş. Ne bileymiş. Delireceğim. Delireceğim artık. Delireceğim.
Kahvaltın geldi kuzucuğum.
Eline sağlık Gülten teyze, yemeyeceğim.
Ne demek yemeyeceğim ayol? Bak senin sevdiğin kreplerden yaptım.
Gerçekten canım istemiyor.
Tamam. O zaman ben şuraya koyuyorum. Sen istediğin zaman yersin.
Kızım, neden yemiyorsun kahvaltını?
Anne.
Hı.
Bir otursana yanıma. Biraz konuşalım.
Müsaadenizle.
Tabii kızım. Ne oldu?
Sana bir şey soracağım. Ama bana doğru cevap vereceksin.
Tamam.
Benim kazama babamın sebep olduğunu biliyor muydun sen? Yani Yalçın komiseri öldürmek için. Bilmiyordun. Anne. Anne. Anne dur.